Altın, güvenli liman olarak değerini korurken, jeopolitik gerilimlerin etkisiyle rekor seviyelere ulaştı. İsrail'in İran'a füze saldırısı sonrası ons altın, 22 Nisan'dan bu yana en yüksek seviye olan 3444 dolara tırmandı. Bugün ise kapalı çarşıda 3432 dolardan işlem gören ons altın, piyasalarda hareketliliğini sürdürüyor. Altın piyasaları uzmanı Candaş Atalay, altın fiyatlarındaki yükselişin süreceğini belirtti. Atalay, ons altında ilk hedef 3500 dolar, yıl sonunda ise 3700 dolar kritik seviyeler. Gram altında, Merkez Bankası'nın faiz indirim süreciyle birlikte 45 gün içinde 4500 TL'yi aşabiliriz. Ağustos sonrası 5200 Türk Lirası, yıl sonunda 5500 Türk Lirası mümkün dedi. Alman bankacılık devi Commerzbank, 2025 ve 2026 için altın tahminlerini revize etti. Banka, 2025 yıl sonu ons altın tahminini 3000 dolardan 3400 dolara, 2026 tahminini ise 3600 dolara yükseltti. Ayrıca, ons gümüşün 37 dolar, platinin 1250 dolar, paladyumun ise 1100 dolar olacağı öngörüldü. Altın fiyatlarındaki yükseliş, küresel belirsizlikler ve faiz indirim beklentileriyle destekleniyor. Uzmanlar, yatırımcıların altına yöneliminin artacağını, bu durumun fiyatları yukarı taşıyacağını vurguluyor. Altın piyasası 14 Haziran Cumartesi sabahına yükseliş eğiliminde başladı. Haftanın son işlem gününde yatırımcılar, ons ve gram altın fiyatlarındaki hareketliliği yakından takip ediyor. Küresel piyasalarda yaşanan jeopolitik tansiyon ve ekonomik belirsizlikler, altına olan yönelimi artırırken, uzmanlardan dikkat çeken değerlendirmeler geldi. Son dönemde Orta Doğu'da yaşanan İran-İsrail gerilimi, yatırımcıların güvenli liman arayışını artırdı. Bu durum, özellikle altın fiyatlarında yukarı yönlü hareketlerin devam etmesine neden oluyor. Jeopolitik gelişmelerin yanı sıra, merkez bankaların para politikaları ve döviz kurlarındaki dalgalanma da altının değerini etkileyen önemli faktörler arasında yer alıyor. Piyasa uzmanları, gün içi ani fiyat değişimlerinin yatırımcılar açısından risk oluşturabileceğine dikkat çekiyor. Bu nedenle alım ya da satım kararı vermeden önce piyasaların anlık takibinin yapılması ve aceleci davranılmaması gerektiği vurgulanıyor. Özellikle fiyatların zirveye yaklaştığı dönemlerde profesyonel analizlerin takip edilmesi, sağlıklı yatırım stratejileri açısından önem taşıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, katıldığı A Para canlı yayında yaptığı değerlendirmede, gram altının kısa vadede 4500 Türk Lirası seviyesini hedefleyebileceğini belirtti. Ancak bu hedefin, İran-İsrail arasındaki gerilimin seyrine ve diğer küresel aktörlerin pozisyonuna bağlı olarak şekillenebileceğini ifade etti. Memiş, yatırımcıların gram altın 5000 Türk Lirası olur mu sorusuna ise temkinli yaklaşarak 4500 Türk Lirası seviyesinin kritik bir direnç noktası olduğunu vurguladı. Orta Doğu, İsrail'in İran'a yönelik saldırısıyla sarsıldı. Tüm dünya alarma geçti. Karşılıklı saldırılar sürerken piyasalarda sert tepki verdi. Altın ve petrol fiyatları yükseldi. Borsa ve kripto piyasası çöktü. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, TV100 canlı yayınında altın fiyatlarının geleceğiyle ilgili çok önemli açıklamalar yaptı. İşte Memiş'in açıklamaları.
Altın en güvenli liman özelliğini taktığı için bu gibi ortamlarda altın güvenli liman gömleğini giyer ve yükseliş trendine geçer. %1 civarında bir değer artışı gördük ons altında ve uluslararası piyasalardaki değerinde. Gram altında %1 civarında bir değer artışı gördük. Şu an haftalık kapanışta 3430 dolar ons altın, gram altında 4385 lira serbest piyasalarda. Ons altın tarafında Nisan ayında gördüğümüz 3500 dolar seviyesini daha göremedik. Ama gram altın tarafında 4400 lira seviyesini gördük. Nisan ayında 4350 lira seviyesi görülmüştü. Gram altın rekor tazeledi. Yeni bir rekor tazeledi. Ons altında o rekora daha iyi yaklaşamadı ancak altın fiyatları en kötüyü daha satın almadı. Yani şu anda süreci yakından takip etmeye devam ediyor. Artık gözlerimiz Orta Doğu'da misillemelerde olayın ne kadar şiddetlenecek, ne zaman sonlanacak. Orta ve uzun vadede yükseliş trendi devam edecek, beklentimiz o yönde. Sadece jeopolitik riskler değil, beraberinde Amerika Merkez Bankası ve faiz indirimi sürecine başlayacak, küresel ekonomiye dair belirsiz yaratmaya devam ediyor. Ticaret görüşmelerinde olumsuz gelen haber akışları biraz daha fazla olmaya başladı. Bu etkenler doğal olarak altın fiyatlarını zaten destekliyor. O yüzden elinde altın bulunduran yatırımcısının satış için çok erken karar vermemesi lazım. Yine süreci yakından takip etmesi lazım ancak 1-2 haftalık süreç içerisinde yine kar satışları, teknik düzeltmeler, biraz puslu hava dağıldıktan sonra düzeltmeler, yine geriye dönüş mutlaka olacaktır. O yüzden çok panik hareketleri yapmamak lazım, yani panik alımlarında, panik satışlarında bulunmamak lazım. 3500 dolar seviyesi hedef konumunda, gram altın tarafında 4500 lira seviyesi hedef konumunda ama 5000 lira seviyesini telaffuz etmemiz için süreci biraz daha net görmemiz lazım. Biraz daha olay farklılaştı. Biraz daha olay farklı boyutlara geçmesi lazım ki küresel risklerde tekrar bir artış olsun ki altın tarafına tekrar hızlı talep olsun. O yüzden bu süreci yakından takip etmeden, süreci biraz daha netleştirmeden rakam vermek biraz zor ama bugünkü ekonomik koşullar, bugünkü gelişmeler yıl sonuna kadar yükselişlerin devam edeceğinin işaretini veriyor. Ama şunu da unutmamak lazım, korku ve panikle bu fiyatlardan alım yapılır mı sorusunun cevabı biraz bir iki hafta sakin bir şekilde beklemek gerekiyor. Çünkü geçen yıl Nisan ayında ve Ekim aylarında yaşanan bu hadiseler tekrarını görüyoruz. Böyle bir normalleşme süreci yaşandıktan sonra tekrar bir geriye dönüş olmuştu. Şimdi sadece aslında altın değil, petrolde de inanılmaz bir artış var. Uzun süredir o da duran bir şekilde hareket ediyordu. İsrail'in İran'a yönelik başlattığı ve hemen ardından da İran'ın cevap verdiği saldırılar sonrasında piyasalar yangın yeri. Altın ve petrol fiyatları rekor üstüne rekor kırarken döviz de yükselmeye başladı. Altın ve para piyasaları uzmanı kaos dönemleri için vatandaşlara çok önemli uyarılarda bulundu. Sosyal medyadan açıklama yapan Memiş vatandaşlara uyarıda bulundu. İşte Memiş'in yaptığı o paylaşımlar.
Şok, İsrail'in İran'a hava saldırısı sonrasında Borsa İstanbul ciddi kayıplar verdi. Yatırımcılar bu gelişmeleri takip etmeye devam ederken altın fiyatları da rekor üstüne rekor kırdı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, sosyal medya hesabından yatırımcıları uyararak riskleri sıraladı. Savaş ortamında yatırımcı psikoloji yönetimine önem vermeli. Panik alım satımlarından uzak durmalı. Böyle süreçlerde uzun vade hedef olmalı, en fazla değer kaybetmiş enstrümanlar tercih edilmeli. Her önüne düşen haber akışına inanmamalı, temkinli olmalı. Savaş ortamında en çok petrol ve altın gibi emtialar sert yukarı tepki verir. Ama ortam sakinleştiğinde aşağı yönlü sert düzeltme yapar. 1-2 hafta bunlara önem veren kaybetmez. Bu savaşta önemli gördüğüm riskler: nükleer sızıntı, bölgesel savaş, kitlesel göçler. Ekonomi tarafında, Kafkaslar'da barış görüşmelerinin iptali, ticaret savaşlarının yeniden başlaması, petrol fiyatlarında kalıcı bir yükseliş ve yüksek enflasyon, küresel ekonomilerde belirsizlik. İsrail ile İran arasındaki gerilimin ardından altın, yatırımcılar için yeniden güvenli liman haline geldi. İsrail'in İran'a düzenlediği füze saldırısının ardından ons altın, 22 Nisan'dan bu yana en yüksek seviye olan 3444 dolara kadar yükseldi ve kapalı çarşıda 3432 dolardan işlem gördü. Trump kaynaklı dalgalanmaların ardından altın fiyatları düzelme yaşasa da yatırımcıların endişeleri tamamen geçmedi. Altının geleceği üzerine piyasa uzmanları ve büyük bankalardan peş peşe değerlendirmeler geldi. Alman finans devi Commerzbank, 2025 ve 2026 için altın fiyat tahminlerini artırdı. Banka, 2025 yıl sonu için ons altını 3000 dolardan 3400 dolara, 2026 için ise 3600 dolara yükseltti. Ayrıca ons gümüşün 37 dolar, platinin 1250 dolar, paladyumun da 1100 dolar civarında olacağı öngörüldü. Altındaki yükseliş, küresel belirsizlikler ve faiz indirim beklentilerinin etkisiyle destekleniyor. Uzmanlar, yatırımcıların altına olan talebinin artacağını ve bunun fiyatları yukarı taşıyacağını belirtiyor. Bu gelişmeler vatandaşlarda soru işaretleri yaratırken, altın piyasaları uzmanı Candaş Atalay ise önemli tahminlerde bulundu. Gram altın, dün iç piyasada 4285 TL'den başlayıp 4373 Türk Lirası ile tarihi zirveye ulaştı. Bugün kapalı çarşıda gram altın alış 4277 Türk Lirası, satış 4419 Türk Lirası, çeyrek altın alış 7008 Türk Lirası, satış 7209 Türk Lirası, yarım altın alış 14.016 Türk Lirası, satış 14.419 Türk Lirası, tam altın alış 27.946 Türk Lirası, satış 28.705 Türk Lirası seviyelerinden işlem görüyor. Piyasadaki hareketliliği değerlendiren Atalay, altın fiyatlarının yükseliş trendinin süreceğini söyledi. Atalay, ons altın için ilk hedefin 3500 dolar, yıl sonunda ise 3700 dolar seviyeleri olduğunu ifade etti. Gram altında ise Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinin etkisiyle 45 gün içinde 4500 TL'yi aşılabileceğini, Ağustos sonrası 5200 Türk Lirası ve yıl sonunda 5500 Türk Lirası seviyelerinin mümkün olduğunu belirtti. Altının 5500 liraya ulaşacağı tarihi duyurdu.
Kuyumcular hareketlendi haberi, 14 Haziran 2025 tarihinde yazılmıştır. 14 Haziran 2025 tarihinde de güncellenmiştir.